Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte formasyonlar konumuzun içerisinde bulunan simetrik üçgen, yükselen üçgen, düşen üçgen yani üçgen formasyonlarını anlatacağım. Grafik üstünden anlatmayacağım. Çünkü yani şunu görüyorum. Ben özellikle kapak görseline şeyi koymuyorum. Formasyonların resimlerini koymuyorum. Grafik resimlerini daha doğrusu. Çünkü yani şaşırtılacak bir durum. Bakıyor arkadaş grafik kapakta 3 formasyon, misal veriyorum. Düşen üçgen formasyonu. Düşen üçgen formasyonunu görüyor. Diyor ki aa diyor, bu kesinlikle yükselen bir şey. Grafikte o an yükselmiş. Yani grafikte o an boğa formasyonlarından biri gibi davranmış. Ama bu tarz formasyonlar, şimdi oboyla toboyu grafik üzerinden anlattım. Neden? Çünkü obo kesinlikle bir ayı formasyonu. Kırılım anında ayı hareketi, yani düşen hareket gösterir. Tobo ise kırılım anında kesinlikle yükselen hareket gösterir. Formasyon tamamlandığında. Ama şimdi üçgen formasyonları böyle değil. Kırılım yönü çok ve çok önemli. Şimdi size yukarıda var örnek çıkarttım ama düşünüyorum çünkü bunun ayı formasyonunu da anlatmam lazım. Boğa formasyonunu da anlatmam lazım. Arkadaş ayıyı görse boğayı görmeyecek. Çünkü bizim insanımız 5 dakikalık videonun 6. dakikasını görmeden kapatıyor. Aman 10 dakikalık videonun 6. dakikasını görmeden kapatıyor. 6. dakikada bunun boğa formasyonu olduğunu görmeden ya da şimdi genel anlamda insanlarımız stop alımlar yapıyor. Spot alımlar. Spot alımlarda boğa formasyonları çok hoşuna gidiyor. Neden? Çünkü grafik yükselecek. Ben ilk önce boğayı anlatsam ayıyı görmeden kapatacak. Geri kalanı benim için önemli değil diyecek. O yüzden bu videoyu özel sadece çizimlerle anlatacağım. Çizimleri de hayalet mumlarla destekleyeceğim. Öyle boş çizimler olmayacak. Hayalet mumlarla destekleyeceğim. Üçgen formasyonlarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk üçgen formasyonumuz yükselen üçgen formasyonu. Şimdi arkadaşlar neden yükselen üçgen formasyonu söyleniyor? Çünkü burada yükselen dipler var. Sabit bir, şu şekilde bir sabit bir tepe var. Bu tepeden dolayı daha doğrusu bir direnç var burada şu noktalarda. Bu direnç olduğu için buna yükselen üçgen formasyonu deniliyor. Bu formasyon şu şekilde bir kırılım gelirse buna boğa formasyonu, yani yukarı yönlü hareket gelmesi beklenir. O da şu şekilde olur. Eğer ki bu formasyon şurada aşağı yönlü bir kırılım gelirse de buna Aşağı yönlü bir hareket, yani ayı formasyonu olarak beklenir ve fiyatın düşeceği düşünülür. Şimdi burada neden grafik üstünden anlatmadığımı şimdi anlamışsınızdır inşallah. Çünkü böyle bir kırılım gelen bir örnek verseydim şayet bunun boğa formasyonu, yani yükselen bir formasyon olabileceği ihtimali aklınızda kalacaktı. Ya da şu şekilde bir formasyon anlatsaydım bunun düşen bir formasyon olduğunu, yani ayı formasyonu olacağı aklınızda kalacaktı. O yüzden böyle bir yol izledim. Şimdi şurada kırmızı daireler içine aldığım noktalar retest'tir. Yani formasyonun teyitidir. Formasyon aşağı yönlü kırıldı. Bu kesinlikle düşeceği anlamına gelir mi? Şu şekilde gelir. Şuradaki düşen trend kırıldığı için düşen oluşur ve formasyon geldiği noktaya, kırıldığı noktayı test etmesi, yani retest işlemi gerçekleşirse bunun aşağı yönlü hareket edeceği anlamına gelir. Bu yukarı yönlü olduğunda da aynı şekilde retest işlemi gerçekleşir. Ama her zaman retest olur mu? Olmaz. O da şu şekilde hareket gösterir. Formasyon direkt yukarı yönlü hareket eder. Bu gibi durumlarda her zaman diyorum, yani bunun yükselen üçgene göre alım yapacağım, yükselen üçgene göre satış yapacağımı kararlaştıracaksam şayet kırılımı görmem lazım. Ben buralarda scalp işlemler yaparım. Çünkü burada bir ikili, bu kısa bir yani minör bir üçgen formasyonu. Bunun günlükte oluşan böyle 5-6 aylık bir formasyon da olabilir. 5-6 aylık formasyonun kırılımı çok güzel yükselişler getirir. Formasyonları da unutmayın. 15 dakikalık grafikte, yani neredeyse 3-4 saatte oluşmuş bir formasyonla 3-4 ayda, bir yılda oluşmuş formasyonun etkisi aynı olmaz. Tabi etkisi aynı olmayacağı süre, etkisi aynı olmayacağı gibi de o formasyonun gerçekleşmesi de aynı olmaz. Çünkü 4 saatte oluşmuş formasyon birkaç saatte formasyon hedefine ulaşabilir. 4-5 ayda, bir yılda oluşmuş formasyonda birkaç ayda, neredeyse 3-4 ayda formasyon gerçekleşir hedefleri. O yüzden formasyon oluşum süreleri de önemli. Şimdi ben burada alıp bu noktada satarım, burada alıp bu noktada satarım, burada alıp şu noktaya stop koyup ya da bu nokta altına stop koyup yükseldiğinde stop koyarak da scalp işlemleri yaparım. Formasyon tamamlandığında ise derim ki bu formasyon yükselen üçgen formasyonu yukarı yönlü kırıldı, hedef yukarı, işlemimi açarım. Ya da o noktadan spot işlem yapıyorsam vadeli işlem 1x, 2x gibi vadeli işlemler açıp long işlem açarım. Bu şekilde de yaparım. Aşağı yönlü olduğunda da short işlem açarım. Şimdi grafik bu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar. Şimdi bizim bir hareketli ortalamalarımız var. Hareketli ortalamalar fiyatların Hareketleriyle oluşmuş olduğu için onlar da bir destek dirençtir niteliğindedir. Şimdi şu noktadan gelen bir hareketli ortalamayı ben gördüğümde, yani şu grafik şuraya doğru kırıldı. Dedim arkadaşlar grafik aşağı yönlü, satışlarınızı yapın ya da short işlem açın dedim ya, hedefler belirtirim. Şimdi hedefler de şu şekilde size hedef nasıl belirtilir? Formasyonun genişliği kadar, yani yüksekliği kadardır hedeflerimiz. Yani formasyon hedef bundan daha fazla yükselebilir mi? Yükselir. Şöyle diyeyim. Şimdi şu noktada formasyon kırıldığı için bunun hedefi burasıdır. Bunu bir de klonlayalım. Şimdi de bu da hedeflerimizdir şu noktalar. Şimdi düşen bir formasyonda ben size hedef belirttiğimde arkadaşlar bunun hedefi kesinlikle 5751 dolar 73 sent dersem kafama sıkabilirsiniz tabiri caizse. Çünkü çok çok saçma. Böyle bir hedef veren olsun gülerim. Katıla katıla gülerim. Çünkü şimdi formasyonlarda hedefler bu noktalardır. Ama kesinlikle oralar değildir. Şöyledir. Şimdi ilk önce destek dirençlerdir bizim hedeflerimiz. Ben şu noktada kırılımı aşağı yönlü olduğunu görürsem şu şekilde, şu nokta aşağı yönlü olduğunu görürsem ben derim ki arkadaşlar ilk hedefimiz şurası, ikinci hedefimiz burası derim. Bunu dedikten sonra da derim ki arkadaşlar şurada MA200 geliyor. Buna göre de yaklaşık olarak 7600 ile 7300 arasında MA200'den oradan bir destek görevi görebilir. O noktayı kıramayabilir. Dikkatli olun derim. Kesinlikle arkadaşlar şu noktaya kadar 5700 kaçtı? 5770.95 sente kadar işlem kapatmayın dersem gülün. Gerçekten çok saçma olur çünkü. Kesinlikle diyorum destek dirençleri ve şimdi genel hedeflerimiz bu şekilde. Formasyon genişliği kadar hedefler belirlenir. Ama şunu unutmayalım ki destek dirençlerimiz, hacimlerimiz, hareketli ortalamamız, RSI'miz, Fisher transformumuz, Heikin Ashi'de kullanabilirsiniz. Bakın burada. Heikin Ashi'ye göre de kullanabilirsiniz. Başka birçok indikatör var. Onlara göre de kullanabilirsiniz. Bunlar size şey yapabilir. Destekler niteleyicisidir. Grafiğimizi okumamıza yardımcı olur. Size yardımcı olur. Şimdi de bir de simetrik üçgen formasyonuna geçelim. Düşen üçgen formasyonu yükselen üçgenin benzeridir. Onu da kısaca anlatacağım. Bunun gibi uzun uzadıya anlatmayacağım. Ona da ufak değineceğim. Bir de simetrik üçgen formasyonunu anlatacağım. Üçgen formasyonlarının tamamı neredeyse bu şekildedir. Formasyon kırılımlarına göre yön tayin edilir. Formasyon genişliği kadar da hedefler belirlenir. O hedeflere göre de işlemler yapılır. Retest işlemi her zaman gerçekleşmeyebilir. Retest işleminin nasıl olduğunu da burada göstermiş oldum. Şimdi bir de simetrik üçgen formasyonumuza geçelim.
Arkadaşlar, simetrik üçgen formasyonu aynı yükselen üçgen formasyonu gibi çalışır. Tek farkı buradaki dirençler gittikçe düştüğü için, daha doğrusu yükselen dipler, düşen tepeler vardır. Bu yüzden de simetrik üçgen formasyonu denir. Üçgen, tam bir üçgene benzediği içindir. Şimdi formasyonun diğerinden bir farkı sadece görüntüsü. Aynı şeyler simetrik üçgen içinde geçerlidir. Kırılım yönü, sonra kırılımdan sonra retest işlemi olma ihtimali, sonra hedefleri aynı genişliği kadardır. Şuradaki belirttiklerim gibi bunlar grafik genişlikleridir. Bu grafik genişliklerine göre hedefler belirtilir. Bu hedeflerde üçgen formasyonundaki genişlik kadardır. Aynıdır, hiçbir farkı yoktur. Tutup da hiçbir farkı yoktur deyip de tamamıyla bir genelleme olmaz ama genel anlamda bir farkı yoktur. Genişlik kadar hedef belirtilir. Diğer formasyonda geçerli olduğu gibi hareketli ortalamalar, indikatörler, destek dirençler neticesinde hedeflere gider. Şu noktadaki misal veriyorum. Şu çizdiğim grafiğe göre hedefi 16.500 iken 16.500'de direnç varken hedefi 25.000'dir. 16.500'den dönebilir. O sonra 13.000'den dönebilir. Bakın şurada bir test işlemi gerçekleştiyse bu retest sonrası ilk hedefleri burası ve burasıdır. Şimdi bunlara da dikkat etmek lazım. Dikkat edilecek noktalar budur. Diğer formasyonlarda olduğu gibi hacimler çok önemlidir. Hacimlere kesinlikle dikkat etmelisiniz. Kırılım yönüne dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi bunu grafik üzerinden anlatmıyorum. Bu şekilde kendi çizdiğim hayalet mumlarla anlatıyorum ki size iki yönlü de göstermek istiyorum. Simetrik üçgen formasyonunda da anlatmama gerek yok. Sadece gözünüzde görmeniz için çizdim bunu. Yani simetrik üçgen formasyonları diyorum ben buna. Simetrik üçgen, yükselen üçgen, düşen üçgen gibi isimler takmıyorum. Üçgen formasyonları deyip geçiyorum. Çünkü bir farkları yok açık söylemek gerekirse. Kırılım yönü önemli. Kırılımdan sonraki işlemler önemli. Kırılım öncesi aldıysanız stop seviyeniz, misal veriyorum. Ben bunun yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Piyasa olumlu. Şu noktadan aldım. Ben şu noktaya geldiğinde şuralara stop koyarım ki aşağı yönlü gitse bile ben buradan ufak da olsa kar alırım. Misal veriyorum, şu noktadan aldığımda şu noktaya geldiğinde ben zaten şuralarıma stop koymuştum. Yani bu da grafik yükseldikçe stop seviyemi de yükseltmiş olurum ve oradan da karımı korumuş olurum. Şimdi şu noktadan alıp da şu noktaya geldiğinde satmak çünkü birazcık sıkıntı olur. Grafik şuraya kadar yükselmiş yani. En kötü ihtimalle şuralara stop koyunuz ki kar elde ediniz. Geri şu trendin oluştuğunu ben şu noktada teyit ederim. Çünkü grafik çektiğimde buradan geçer ve şu noktaya düşebileceğini bilirim. O yüzden şu noktalardan alım yaptığımda şuralardan satarım. Bu da düşen trend gözükür. Bu üçgen formasyonları grafikler oluştukça belli olur. Ona da dikkat edin çünkü.
Şu grafik iki tane düşen üçgen oluştuğunda bu düşer. Şöyle diyeyim yani şurası oluştu, burası oluştu. Şu iki tane dalga oluşmadan, yani A, B, C, D oluşmadan bunun üçgen formasyonu olduğunu anlayamayız. Çünkü bu nokta şöyle kırsaydı AB eşittir BC, AB eşittir CD, yani harmonik formasyon olur. Çünkü böyle bir düşüş, böyle bir yükseliş ABCD formasyonudur. Böyle AB, AB, ondan sonra BC, CD. Böyle bir şey olduğunda, yani gittikçe aralarındaki mesafe düştüğü için üçgen formasyonu olarak isimlendiririz. Simetrik üçgen formasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla anlatılacak bir konu yok. Çünkü yükselen üçgendeki, üçgen formasyonundaki ilk baştaki anlattığım gibi orada daha fazla değindim. Bunlar sadece göz aşinalığınız olsun diye söylüyorum. Genel anlamda çok aşırı bir fark yok. Dediğim gibi indikatörlere ve diğer teknik analiz şeylerine, destek dirençlerimize, sonra efendime söyleyeyim hareketli ortalamalarımıza dikkat edelim. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir de diğer üçgen formasyonlarımızı anlatıp videomuzu bitirelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi düşen üçgen formasyonunu anlatacağım. Biraz önce anlattım ama ses kaydı kapalıymış. O yüzden sizlere tekrardan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bir önceki anlattığım üçgen formasyonlarından pek bir farkı yok aslında. Dikkat etmemiz gereken noktalar aynı. Trend kırılımları, sonra indikatörlerimiz, hareketli ortalamalarımız, destek dirençlerimize kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Buradaki yükseliş kadar yükseliş, düşüş, buradaki yüksekliğin yüksekliği kadar yükseliş, yukarı yönlü kırılım geldiyse, aşağı yönlü kırılım geldiyse o kadar da düşüş beklenir. Formasyonun bütün özellikleri bunlardır. Dikkat etmemiz gereken noktalar retest işlemleridir. Retest işlemleri yukarı yönlü kırılıp retest ettiğinde, yukarı yönlü hareket, aşağı yönlü kırılım gelip retest edip aşağı yönlü hareket ettiğinde yine formasyon tamamlanır. Bu şekilde de bir şey olabilir. Şimdi burada dikkat etmemiz diğer noktalar ise, şimdi ilk dikkat etmemiz gereken nokta formasyonda kırılım yönü. Yukarı yönlü mü, aşağı yönlü mü? Yukarı yönlü ise yukarı yönlü hareket beklenir. Aşağı yönlü ise aşağı yönlü hareket beklenir. Şimdi formasyona sadece böyle bakmayalım. Şimdi indikatörlerimiz neler diyor? Onlara da bakmamız lazım. Hareketli ortalama ne diyor? Şimdi MA200'ün altında mıyız biz? Üstünde miyiz? MA200 bizim üstümüzde ise ilk hedefimiz orasıdır. Sonra hedeflerimiz şu noktalardır. Direnç, destek direnç noktaları bizim muhtemel hedeflerimizdir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Grafik aşağı yönlü kırıldıysa şuradan gelen bir MA200, MA100, MA99 gibi hareketli ortalamalar bizim dönüş noktalarımız olabilir. Bunlara da dikkat etmemiz lazım.
Onun harici stokastik RSI, RSI ve stokastik, bunların üçü de farklı indikatörlerdir. Üçünü de farklı farklı kullanabilirsin. Stokastik RSI, stokastik ve RSI'nin birleşimi olsa bile sinyallerin daha kesin ifadelerle görmemiz için üçünü de farklı gözlemlememiz lazım. Bu indikatörlerin neler ifade ettiğini görmemiz lazım. Benim hareketli ortalamalarım, indikatörlerim, sonra süper trend indikatörümüz, Fisher Transform, Heiken Ashi ile mum çizimlerine bakacağım, destek direnç noktalarım, psikolojik destek, psikolojik direnç noktalarım neler, piyasa o anda neler yapmış. Şimdi bunlara baktık indikatörlerimize, formasyonumuzda düşen üçgen formasyonu diyoruz. Ama formasyon içinde de formasyonlar olabilir. Düşen üçgenin içinde ikili dip var. Veyahut da burada ikili dip olduğunu gördüysem ben yukarı yönlü yükseleceğini ve hacimler de bunu destekliyorsa şayet hacimlerle bu işlemlere bakarım. Yukarı yönlü alım yaparım, long kaçarım, alım yaparım. Eğer içinde obo oluşmuş ise düşen üçgen formasyonun içinde, yani şu şekilde şöyle bir obo oluşmuşsa, tam çizemedim ama obo oluşmuşsa şayet ben grafiğin aşağı yönlü gideceğini düşünüp short işlem ya da satış gerçekleştiririm. Formasyon içinde formasyonlar da olabilir. Formasyona şimdi sadece burada düşen üçgen var. Hiçbir formasyonumuz yoksa neye bakalım? Şimdi grafiği genişletelim. 1 saatlik grafikte bakıyorsak 4 saatlikte bakalım. 1 saatlik grafikte bir haftalık bir periyotta bakıyorsak bunu bir aylık periyotta bakalım. Burada minör bir trend mi? Minör bir düşen üçgen mi? Majör bir düşen üçgen mi? Onlara bakalım. Çünkü burada hedef belirtiyoruz ama majör bir düşen üçgenin içinde minör bir düşen üçgen oluştuysa bunun hedefleri majördeki hedefleri de etkiler. Majörün düşenine göre de hedef koyabiliriz. Bunlara da bakmamız lazım. Sadece formasyonu çizdik, tak hedef şu nokta, tak hedef bu nokta demek çok yanlıştır. Geniş perspektifte bakmamız lazım. Her ihtimali görmemiz lazım. Grafikleri geriden bakıp uzaktan, yani uzaktan derken bir saatlik grafikte bakıyorsak bir saatlik grafikte bir haftalık bir süre zarfındaysak bir aylık süre zarfına bakalım. Bir yıllığa bakalım. Haftalık grafiğe bakalım. Günlük grafiğe bakalım. Ya bunlar şimdi anlatırken uzun geliyor ama pratikte çok basittir. Çünkü ben grafiği size anlatmamın ya da bu formasyonları göstermemin tek sebebi göz aşinalığınız olsun. Ben grafiğe baktığımda A düşen üçgen, A ikili dip, A ikili tepe, A W diye görebiliyorum. Bunları gördükten sonra indikatörlerimin kaç tanesi açıksa o anda onlara bakıp diğerlerini açıyorum.
Bu şekilde de ben trade yapıyorum. O yüzden sadece sizin göz aşinalığınız olsun. Aa, burada düşen üçgen varmış deyip çizmeden de görebilirsiniz diye ben bunları yaptım. O boyu gösterdim. O boyu çizmeniz gerekebilir. Çizmeseniz de olur. 3 tane tepenin tabanına göre çizgi çekip de yapabilirsiniz. O da olabilir. Bu şekilde göz aşinalığınız olsun. Üçgen formasyonları nelerdir diye bilin diye anlattım. Değinilecek bütün noktalara aklıma geldiğince değindim. Eğer eksik anlattığım bir şey ya da yanlış anlamadığınız bir yer var ise yorumlarda belirterek bana sorabilirsiniz. Hocam şu nokta nasıl olur, şu noktada neden böyle oldu gibisinden. Kendi çizimleriniz de olabilir. Bunları mail yoluyla iletebilirsiniz ya da hocam Drap Coin'in 3 saatlik 4 saatlik grafikte 9. ayın 12'si ile 9. ayın 20'si arasında bir düşen üçgen var deyip bana yorumlarda belirtirseniz bakıp size yorum yapabilirim. Bu şekilde de yardımcı olabilirim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizleri Telegram, YouTube, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da Golden Cross yapay zeka sinyallerimiz var. Çok güzel karlar elde ediyoruz. Buraya da isterseniz buraya da bir ufak bir videosunu koyacağım. Kar oranlarımızı. Şu an güzel karlar ediyoruz. Piyasa çökerken, herkes satış yaparken sattırmamak için kendimizi tabiri caizse yıpratıyoruz. Satmayın, dönecek, piyasa böyle, piyasa şöyle, fake yükseliş, fake düşüş diyerek sizlere uyarıyoruz. Twitter'dan eğer ki günlük işlemler yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle takip edin. Anlık yapay zeka verileri paylaşılıyor ve piyasa yorumları paylaşılıyor. Düşüşlerin fake mi yoksa gerçek bir düşüş mü? Bunun düşüş geleceğini önceden söylüyoruz zaten. Biz 48 bindeyken Bitcoin düşüş gelecek, dikkatli olun dediğimizde 47'ye düştü ve 47'den de yükseliş Twitter yorumumuz tam anlamıyla şöyleydi. 48'den bir düşüş gelip o düşüşten sonra güzel yükseliş gelecek dedikten sonra 48'den 47 bine, 47 binden şu an 52 bine kadar yükseldik. Bunlara Twitter'dan paylaşıyoruz. İşlemlerinize dikkat etmeniz için kesinlikle ve kesinlikle bizi Twitter'dan takip edin. Instagram'dan günlük piyasa haberlerini paylaşıyoruz. Piyasada neler oluyor, ne bitiyor gibi konulara değiniyoruz. Oradan da takip edip piyasanın genel gidişatı hakkında bilgilenebilirsiniz. YouTube'dan takip ederek bu gibi eğitim serileri, stratejilerimiz, indikatörler, ondan sonra piyasadaki genel anlamda değişiklikler, haber serimizdeki önemli haberler, sonra bizim yararlı web siteleri serilerimiz var. Çoğu trader'ın ücretli verdiği web siteleri, kendilerinin olmayan siteler bunlar. Yurt dışında kullanılan siteler bizim insanlarımız araştırmadığı ya da bulmadı veyahut da insanlık bulamamıştır.
Gibi bunları ücretli şekilde sattıkları siteleri biz sizlere ücretsiz şekilde videolu anlatım şeklinde anlatıyoruz. Kesinlikle kaçırmayın. Çok güzel içerikler gelecek. Onların içeriklerini yazdım. Sitelerimiz tamam. Bizim değil pardon. Yani o siteleri ayarladık. Bizim kullandığımız, sonra piyasada kullanılanlar, genel anlamda bir bu hafta sonu galiba yetişirse bir tane grafik var. Herkesin sadece grafiğin ekran alıntısını alıp yukarısını web siteyi kırptığı noktayı ben size web site gözükecek şekilde anlatacağım. Bu şekilde olacak. Web site serilerimizi kesinlikle kaçırmayın. Eğitim serilerimizde tradersanız, teknik analistseniz takip edin, yararlanın. Onun haricinde YouTube'da istediğiniz, beğendiğiniz içerikler varsa, bizden istediğiniz, hocam şunlar da olsa bunlar da olsa dediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Her türlü yapıcı yoruma, eleştiriye karşı sizle kendimi geliştiririm. Yapıcı eleştirilerde eksik noktalarımı görüp o noktaları kapatmak için uğraşırım. Bu yorumlarda bana istediğiniz eleştiri yapabilirsiniz. Hakaret ve küfür içermediği takdirde bütün yorumları tutuyorum. Kötü yorum olsa bile, yanlış yorum da olsa bile silmiyorum. Küfür içerikli olanları siliyorum bir tek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Formasyonlar serimiz devam edecek. Daha birçok formasyonumuz var. Bugün üçgen formasyonları işledik. Başka zamanda diğer formasyonları işleyeceğiz. İstediğiniz bir şey olursa tabii ki yine belirtebilirsiniz. Diğer başka bir formasyon anlatacaksam sizin istediğinizi anlatabilirim. İstek çok olursa talep arza göre iş yapıyoruz. Bitcoin, blockchain teknolojisi de böyle zaten de. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp takip ederek bizlere destekte bulunabilirsiniz. Abone olup zili açarak da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Golden Cross iyi günler diler.